Neden toplantıyı yarım bıraktınız? Bunu biraz bizlere anlatabilir misiniz?
Öncelikle hakikaten oradan başlamamız herhalde senin de dediğin gibi daha uygun olacak. Şu anda ikinci toplantı buradaki odaların ve kurum kuruluş başkanları veya temsilcileriyle olan bir toplantı söz konusu bakanla. Bu toplantının içinde tarımla ilgili olan veya çiftçilik derneklerinin temsilcisi geldi, dedi ki biz ister çiftçilerin vergileriyle ilgili ister sigorta durumuyla ilgili olan kanunları eğer çekmezseniz ne sizinle ne de kurumlarınızla herhangi bir şekilde masaya oturmayı düşünmüyoruz dedi. Ve bizim bu görüşümüzü de diğer kurum veya temsilcilerin dedi izlemesini uygun gördük dedi. Bunlardan sonra haliyle senin de bildiğin gibi her şeyden önce çiftçi bir aileden gelip hali hazırda da çiftçilikle uğraşan biri olarak herhalde direkt bana etki etti. Mevcut toplantıyı bir ben terk ettim. Sadece bu değil tabii ki. Bir önceki toplantıda ki dün olduğu gibi de dün Sayın Pavlidis'le de sizin de bildiğiniz gibi çiftçilerin toplandığı Gümülcine'nin batı girişini ziyaret ettik. Aynı şekilde bugün de sabah normalde eyalette Pavlidis'in bulunduğu yerde olacaktı eyalet başkanı ile olan toplantı ama bakan direkt buraya geldiği için biz de kendisiyle birlikte, eyalet başkanı ile birlikte buraya geldik. O toplantıya katıldım. Orada eyalet başkanı tarımla ilgili, daha ziyade tarımla ilgili çünkü sanayi de dediğimizde nihayetinde Trakya'mızın bulunduğumuz yerin sanayisinin de çiftçiliğe bağlı olduğunu unutmamak lazım. Yani bu ister pamukla ilgili olsun, kaldı ki şu anda herhalde en iyi çalışan bira fabrikası veya çayla ilgili olan da nihayetinde ürün olarak arpaya ve dağ çayına dayanıyor. Dolayısıyla <clears throat> burada düşünecek olduğumuzda tamamen çiftçiliğe bağlıyız. Her koşulda hatırlarsanız daha önceleri de zaten bu konularla ilgili çok basit görünse bile bir beyanım vardı. Diyordum ki çiftçilerin vergilerinde, gelirlerinde pardon, sadece 5.000 euro dahi vergi muafiyeti söz konusu olsa çok ciddi bir kesim bundan etkilenecek diyordum. Kaldı ki bugüne kadar olanları da takip ediyorum. Bu yönde çiftçilerin tabii ki talebi 12.000 euro muafiyet olması yönünde. Ancak sigortaların da hazırlanan kanun taslağına göre uygulanmaya kalktığında zaten zorlu olan çiftçimizin ben buna dayanabileceğini, daha fazla dayanabileceğini düşünmüyorum.
Peki meclisten bu paketin geçeceğini düşünüyor musunuz? Seçilmiş bir siyasetçi olarak.
Bana göre iki
Öngörünüz ne yani? Onu son olarak öğrenmek istiyorum.
Mevcut hükümetin seçim yapıp yapmama isteğine bağlı bence.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Ben teşekkür